Arkadaşlar merhaba. Sizlerle bu videoda Amazon'dan aldığım softbox setini inceleyeceğiz. Kutu açılışını yapıp kurulumunu tamamlayacağız. Fiyatı gayet uygundu. Ee, sizlere de tavsiye ederim. Dilerseniz kutu açılışına geçelim. Markası bu arkadaşlar. Çantası gayet güzel, başarılı. Yani kumaşı iyi, güzel. Şimdi içini açalım bakalım. Bu set dört tane led ampulle geliyor arkadaşlar. Şimdi ampulleri de göstereceğim. Şöyle hepsini çıkartalım. Sonra tek tek açarız. Evet. üç ayak, yani tripod. Alüminyum. Ama kaliteli, yani dandik durmuyor arkadaşlar. Şöyle ampulleri de göstereyim sırasıyla. Şöyle gördüğünüz gibi. İçinde kumandasıyla beraber geliyor. Yani gayet kaliteli duruyor arkadaşlar. Kumandası da şöyle göstereyim.
Arkadaşlar, yani şu gönderdikleri ampulü görüyorsunuz. Bunlar da softbox olması lazım. Yani kılıfları falan gayet güzel, başarılı. Evet, gördüğünüz gibi şöyle içini de göstereyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kutunun içinden dört tane ampul, iki tane kumanda, iki tane softbox, iki tane de üç ayak çıkıyor. Şimdi kurulumuna geçip incelemesini yapalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup desteklerseniz teşekkür ederim. Şimdi kurulumunu gerçekleştirelim. Kurulumu basit arkadaşlar. Deyip deyip ben kuramıyormuşum. Bunları sıkalım. Yani Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırdım. Ama hem böyle dört tane ampul gönderip kumandalı, işte taşıma çantalı falan yok. Yani bu daha cazip geldi. Ayağı istediğimiz boya ayarladıktan sonra şu kafasındakini, softbox'ı tam oturacak şekilde kafasına geçiriyoruz.
Tabii böyle sıkmayınca haliyle oynuyor. Şimdi bunları iyice ayarladıktan sonra şöyle bakalım da bazen kayıyor arkadaşlar. O da sinir bozucu oluyor. Şurasını geçirmek biraz zor. Heh. Yani kırılacakmış gibi geliyor ama şey dayanıklı, sağlam. Yine hiç yoktan iyidir bu fiyata. Önce ampulünü takalım. Tek sevmediğim yanı fişi biraz kısa. Yani biraz daha uzun olsaydı daha iyi olurdu. Yani şöyle göstereyim. Birazcık daha uzun olabilirdi. Şunlara şöyle, bunlar ters geliyor arkadaşlar. Şaşırmayın, yani dikişini yanlış yapmışlar diye sanmayın. Yani cırt cırtlı cırt cırtlarını geçirdikten sonra biraz şöyle gerdirmeniz lazım. Şuradan da şöyle bastırırsanız. Şimdi fişini takıp bir deneyelim. Kumandasını deneyelim. Kumanda anında tepki veriyor. O yönden gayet güzel, başarılı.
Buradan Kelvin değerini ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu gayet başarılı. Anında tepki veriyor. Gayet kullanışlı. Şöyle. Bence gayet güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Ürünümüzü kurduk. Ee, incelemesini yaptık. Tavsiye ediyorum. Gayet başarılı bir ürün. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.